Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün ülkemizde meydana gelen hadiselere baktığımda gerçekten ülkem adına ve milletim adına meydana gelen bu hukuksuz davranışlardan büyük sıkıntı ve azap çekiyorum. Ben öyle zannediyorum ki hür ve demokratik bir ülkenin vatandaşı olarak yaşayıp her çeşit fikir ve söz hürriyetini kullanabilme imkanına sahip ve korkusuz yaşama hürriyetini su gibi, hava gibi ciğerlerine çeke çeke yaşayabilecek bir insanım zannederken bakarsınız yarın kullandığınız bir kelimeden veya bir davranıştan dolayı tutuklanma veya gözaltına alınma durumuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bugün ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Elbette ki bu ülkeyi demokratik kurallar içerisinde idare eden icranın meşruiyeti sandıktır. Hangi kişi, kurum veya sivil toplum örgütü olursa olsun icranın meşruiyetine karşı gelecek herhangi bir davranış koyarsa biz o zaman icranın yanındayız. Ancak bu insanlar hükümetin veya icranın yapmış olduğu işleri eleştirdikleri zaman onların fikir ve söz hürriyetlerine karşı bir davranış ortaya çıkarsa o zaman da gider fikir ve söz hürriyetinin yanında dururuz. Değerli arkadaşlar, Türk milletinin en büyük problemlerinden bir tanesi hür fikre tahammülsüzlüktür. Hür fikrin nesine tahammül edemiyoruz ve her söylenilen sözün neden iktidara parmak sallamak, iktidarın görev ve yetki alanına musallat olmak manasına gelir gibi bir kaygının içerisine düşüyoruz. Elbette ki bugün Türkiye'nin en önemli kurumlarından birisi olan TÜSİAD'ın geçmişte hükümetlere karşı bir takım kusurları veya zaafları olmuş olsa bile geçen gün TÜSİAD'ın toplantısında okunan raporun demokrasiye ve icraya aykırı hiçbir tarafı yoktur. Hepimiz onların okudukları problemlerin bu ülkenin ekonomisinde yaşanan en büyük sıkıntılardan birisi olduğunu kabul etmek zorundayız. Gelin bakın şunu şöyle ifade edelim. Bir milletin kendisini temsil eden alametlerinin içerisinde en önemlilerinden bir tanesi de pasaportu ve parasıdır. Bu insanlar görev ve yetkileri ne olursa olsun, diplomatik pasaportları bile ceplerinde olsun, vize kuyruklarında aylarca, senelerce beklerken bunların neden sıkıntı çektiğini düşünmezsek, 10 Bulgar levasının 200 TL yaptığı bir ortamda paramızın neden bu kadar düşük olduğunu düşünmeyip neden bana parmak salladın gibi bir havaya girerek bu insanları tutuklamak demokrasiye, insan hak ve hukukuna aykırıdır. Gelin biz önce bu demokrasi düzen içerisinde devletimizin parasını ve pasaportunu tutsak olmaktan kurtararak dünya yüzünde itibarlı bir hale getirelim. Yok, bunları bir kenara bırakalım. Sen benim işime karıştın, karışmadın. Sen şöyle yaptın, böyle yaptın gibi bir davranışla gidersek Yedi düvele rezil oluruz. Ve daha sonra karşımıza çıkacak olan bir takım problemleri aşamayacak noktaya geldiğimizde çekeceğimiz sıkıntının büyüklüğünü hep beraber düşünmek lazım. Son dönemde belediye başkanları, parti genel başkanları, film yapıcıları, oyuncular ve şimdi de sivil toplum örgütlerinin temsilcilerini alıp götürmek ve bunun arkasına da Devlet Denetleme Kurulu'na verdiğimiz yetkileri koyduğumuzda gerçekten bu ülkeyi yaşanmaz hale gelen bir despotik rejim altını haline getirmek hiçbirimizin temenni ettiği bir şey değildir. Gelin bu yanlışlıktan vazgeçerek ülkemizi hukuk, dirlik, düzenlik içerisinde yaşanabilir ve bu yaşanabilirliğin sonucunda düzene sokulmuş bir ekonomiyle devletin iki yakasını bir araya getirebildiği ve insanların da haysiyetiyle, onuruyla fitreye, zekata muhtaç olmadan yaşayabilecekleri, çoluklarını, çocuklarını okutabilecekleri bir yapıya kavuşturmak yerine sen benim icraatımı eleştirdin diye de Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinin temsilcilerini tehdit ederek alırsanız yarın kimleri hangi usul ve esaslara göre tehdit edeceğimizi ve Türkiye'de hukukun üstünlüğüne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuvvetler ayrılığı ilkesine bağlı olarak idare edildiğini ortadan kaldırarak bütün erkleri sadece icranın üzerinde toplarsanız o zaman icra üzerindeki görevleri ifa ederken kullanmış olduğu yetkinin ağırlığı altında ezilir, daha büyük yanlışlıklara imza atmış olur. O vesileyle hepimizin görevi milletimizi huzur ve dirlik içerisinde yaşatmak.
Buyurun, buyurun devam.
Eğer demokratik bir nizamda yaşıyorsak fikir ve söz hürriyetine toz kondurmamak lazım. Ayrıca Fransız sosyolog Alain'in bir sözüyle sözlerimi bitirmek istiyorum. Demokrasi iki kanatlı bir sistemdir. Bir tarafında iktidar, bir tarafında muhalefet vardır. Her kim ki muhalefeti yok etmek istiyorsa bilsin ki ilk önce yok ettiği şey kendisidir, iktidardır. Onun için iktidar ve muhalefet dengeli bir yapı içerisinde ülkenin idaresinde söz sahibi olurlarsa memlekette dirlik ve düzenlik olur. Bunun dışına çıkmak kimseye fayda getirmez. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.